İçinde büyüdüm ve işim dolayısıyla her ne kadar çok fazla böyle özel günleri paylaşamıyorsak da belli değer yargıları söz konusu bende ve ailemde. Bunun önüne hiçbir şekilde ne şan ne şöhret geçemez. Bu benim kendi kişiliğime olan saygımdır her şeyden önce. O yüzden benim de yarın bir gün çocuklarım olduğu zaman kesinlikle annem ve babam gibi bir aile reisi olmak ya da aile kurumunun başkanı olmak, çünkü kadınlar evin başkanı biliyorsun, olmak isterim.
Kesin.
O yüzden hiçbir şekilde bir şey kaybetmedim yani.
Bu arada bu mini bayram sohbetimiz için de sana bir bayram çikolatası sunmak istiyorum.
Ay, çok teşekkür ederim. Bende acayip bir takım ruhu vardır çocukluğumdan beri. Ben ne kolay kolay okul değiştirebildim, ne öğretmenlerimden ayrı kalabildim, yatılı okulda okudum falan. Tanrım kalbime göre bana bir orkestra nasip etti. Artık herhalde yaşlanıp bastonlu dolana kadar benimle beraberler.
İnşallah nice bayram programlarında beraber oluruz efendim.
Grup Metro.
Denizciğim, son şarkını almadan önce bayram mesajını almak istiyorum senin.
Tabii ki bütün Türkiye'nin öncelikle Kurban Bayramı'nda en içten dileklerimle kutluyorum gibi bir klasik cümleyle başlayacağım mesajıma. Sonra da şunu söylemek istiyorum. Önce sağlık, huzur, mutluluk ve başarı dolu günler bizim olsun. Çünkü insan o kadar ömürler kısa ki ve o kadar çabuk geçiyor ki hayat. Arkamıza dönüp baktığımız zaman neler yapabildiysek iyilik adına, güzellik adına hep yanımıza kâr. O yüzden her şey gönlünüzce olsun. Yüzünüzden de gülücük eksik olmasın.
İnşallah. İnşallah. Çikolataları emanet alayım ben.
Az çünkü ben
Şöyle.